P U B G Mobile asla sandığınız gibi masum bir oyun değil. İçinde barındırdığı varlıklar insanın psikolojisini bozacak derecede. Oyundaki bu kiliseler neden var zannediyorsunuz? Şimdi gelin bu varlıkları dışarı çıkaralım. Mermilerle bir üçgen kurmamız gerekiyor. Bunun ismi şeytan üçgeni. Hemen kuruyoruz. Hangi mermi olduğu fark etmiyor. Yeter ki üçgen olsun. Bu arada bunu sakın geceleri yapmayın. Üçgeni kurduktan sonra kilisenin kapısına geliyorsunuz ve tek yapmamız gereken şey ortasına bir molotof atmak. Evet, şu anda molotofu attık ve çıkıyorlar. Sakin olun. Kıpırdamayın ve gözlerinizi asla kırpmayın. Sizin bedeninizi ele geçirebilirler. Korkmayın, bir şey olmayacak. Şaka lan şaka. Zamanını çalmak bir de birazcık korkutmak istediğini etiketle.
Cehenneme hoş geldin. Adın ne?
Me- Mehmet.
Mehmet, cehennemin yedi katı vardır. Suçun lise üçte fizik sınavındayken kopya çekmekmiş. Bu yüzden sen birinci kata geçiyorsun.
En azından az yanacağım.
Ama orası en sıcak kat. Çünkü ısı yükselir. Fiziğe çalışsaydın anlardın. Kodumun özürlüsü.
Hə, ölmək hamımız öləcəkdi. əlli bəlli, altmış yatmış, yetmiş yetişmiş, səksən, doxsan yoxsan, hələ ki oldu yüz, əli bir dünyadan üz. Ağıl bir yerdəki xəzinə tapar, Allahın adını eləyər açar. Allah ağıllıya nəvazikardır, ağılsızlara da əlacı vardır.
Yəqin ki, bilirsiniz də, xanımların ən güclü silahı onların ağlamağıdır. Xoşbəxt olurlar, ağlayırlar. Bədbəxt olurlar, ağlayırlar. Tuta bilmirsən e bunları. Bir də görsən gəlir belə ki, mən e, podruqalarımla getmək istəyirəm. Deyirsən, yox. Hazırdır. Gedirsən dükana, deyir, mən bir də e, filan köynəyi istəyirəm. Deyirsən, bəs bahadır da, pulum yoxdur. <laughs> Elə bil əzizi ölür. Hala nədir ki, bir dənə paltardır.
Lan bebek mugo ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem bile artık sana geri dönemedim.
Hangi arkadaşının ipi kesilsin ve neden?
Ben genelde arkadaşlarımı feda etmem. Benim ipim kesilsin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
Asta popi ჩამოქონდა ლუბის ჩამონათალი, ადექნა ფოტომი აბელე საკლაბიშე.
P U B G Mobile yetkilileri şeytana mı tapıyorlar? Oyuna da bu konuyla ilgili bir işaret gizledikleri söyleniyor. Bu işaret Primorsk'ta tam olarak burada, bir ağacın içerisinde gizli. Ağaç bu ağaç. O varlıkları ağacın içerisinden çıkarabilmek için üç tane benzine ihtiyacınız var. Bir tanesini buraya koyuyorsunuz. Bir tanesini hemen yanına koyuyorsunuz. Bir tanesi de onların karşısında olacak. Evet, düzeneğimizi kurduktan sonra ağacın karşısına geçiyoruz. Ve bu benzinleri birer birer patlatacağız. Her patlattığınızda bir çığlık sesi duyacaksınız. Korkmayın. Evet, son bir tane kaldı. Bunu da patlatıyoruz. O varlıklar şimdi ağacın içerisinden çıktılar. İki saniye bekliyoruz. Şaka lan şaka, böyle bir şey yok. Zamanını çalmak istediğine gönder.
Qardaş, mənə üç güclü dövlət adı çəkə bilərsiniz?
Ee, Amerika, Rusiya, Çin.
Lap yaxşı. Qardaş, bəs deyirsiniz özüm Azərbaycanlıyam. Bəs niyə Azərbaycanı güclü dövlət saymırsınız?
Qardaş, siz güclü dövlətləri soruşdunuz, ən güclüləri deyil.
Hadi ne video?
Hasan Soxçuva.
Gönder, gönder gelsin.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Kimsin lan sen?
Kim o? Ben Zübeyir Kalkan.
Kalkma evladım, otur sıfır.
Bir saniye, sokak röportajı da.
Buyurun.
Annenizle eşinizin doğum günü aynı olsa hangisini yemeğe götürürsünüz?
Vallahi oruç tutar.
Promise, I swear, I swear.
Buradan arxamca quyu qazanlara səslənirəm. Qaş, mən qabağa gedirəm, arxaya yox.
Müfəttiş Qulamov, sağını gözləmədin, yol hərəkəti qaydalarını pozmusan. Cəriməni yerində ödəyib gedə bilərsən.
Yerində cərimə nə qədərdir?
Yerində cərimə iyirmi iki manat.
iyirmi iki manat?
Hə, iyirmi iki manatını ödə get, vaxtım yoxdur. Ya yazdıram, ya ödəyirsən.
Ay rəis, gör nə deyirəm.
Hə.
Mənim aylıq gəlirim yüz manatdır.
Hə, yüz min dollarlıq maşın sürürsən, deyirsən yüz manat alıram. Hə, dolamısan məni. yüz manatdan yüz min dollarlıq bala maşın nətər sürürsən sən?
Ay kişi, onun dəxli yoxdur.
Hə, nətər yəni dəxli yoxdur, mən niyə sürə bilmirəm hə bunu?
Rəis, ona qalsa, mən hərbi xidmətdə yeddi manat maaş alırdım.
Hə.
Amma bir milyon dollarlıq tank sürürdüm.